Otomobil lastiklerinde kullanılan şifreli bijonlar, ince stepne ve lastik kiti. Bu konular aslında otomobil meraklılarına yabancı değil. Fakat lastik şifresini hiç duymamış bazı araçlarda yedek lastik yani stepne olmadığını bilmeyen kişiler de var. İşte lastik hakkında 3 bilgi.
Bijonlar şifrelenmiş artık. Ne düşünüyorsun?
Hırsızlığı önlemek için güzel bir yöntem bence. İyi düşünmüşler.
Bazı arabalarda stepne yokmuş.
Ne koyuyorlarmış abi onun yerine?
Otomobilimizi hırsızlardan korumak için ne yaparız? Anahtarımız vardır, kilitleriz. Peki jantlar da değerli. Jantları çalmak isterlerse bakın onun içinde şifreli bijonlar var. Peki bu bijonun anahtarı nerede? O da burada.
Şifreli bijon yeni versiyon arabalarda jantların çalınmaması için her lastikten bir tanesi, yani bijonun bir tanesi şifreli oluyor. Çalınmasın diye tedbir amacıyla takılan bir aparattır. Dördü normal bijon, sonuncusu şifre. Bunun özel kendi aparatı olmadan, şifresi olmadan sökmeniz mümkün değil. O da budur. Araçlara özel üretilir bu. Her aracınki birbirine uymaz. Araca özel üretilir. Bu olmadan sökemezsiniz. Bunu da bijon lokma olarak, yani bijonun üzerine takıp bu şekilde sökmeniz gerekir.
Lastiğin şifresini de çözdük ama.
Evet, çözdünüz ama her araca özeldir o şifre. Araçlarınki birbirine uymaz.
Önceden otomobillerde stepme yani yedek lastik vardı. İşte o lastikler küçüldü, küçüldü, bu boyuta geldi. O da yetmedi. Yeni otomobillerde artık stepme bile yok.
Yeni versiyon araçlarda artık o eski versiyon lastikler yok. Birçok araçta esasında istepne de yok. Tamir kiti veya ince stepne var. 80 kilometre hızla 50 kilometre gidebilirsiniz. Daha fazla gidemezsiniz bununla. Sizi mağdur etmemesi için en yakın lastikçiye götürebilecek bir lastiktir. Stepnedir.
Çakır Usta, şimdi stepmeler genellikle biliyorsun burada oluyor.
Evet, arabanın altında oluyor.
Çakır Usta, stepme yok, stepmeyi çalmışlar.
Baba akü komple yok, çalmışlar.
Korkmanıza gerek yok. Bu arabalarda stepne yok.
Bazı arabalarda artık bu da yok. Onun yerine bu çıkıyor.
Onlarda da evet, tamir kiti.
Bu nedir?
Bu elinizdeki tamir kitidir. Tamir kiti de şöyle, lastiğe bir cisim temas ettiği zaman, lastiğe battığı zaman hava kaçağını engellemek için, şöyle hava kaçağını engelleyebilmek için Sibop'tan uygulanan bir kittir.
Bir gösterebilir misin usta?
Takıldıktan sonra basarak lastiğin içine köpük gönderiyoruz. Köpük de çivi veya herhangi başka bir cismin etrafını sararak basınç kaybını engelliyor.
Ya Çakır Usta, benim aklıma geldi de bundan kaç tane oluyor jantta?
Her lastikte bir adet oluyor.
Ben her lastiğe 5 adet taksam, 5'i de birbirinden farklı olsa o hırsız benim jantı çalabilir mi, çalamaz?
Çalamaz ama siz lastik patladığında ne yapacaksınız? Lastiği nasıl sökeceksiniz?
Bilim adamları yaptıkları bir çalışmada 200